Herkese selamlar dostlar. Bugün Renault Acar'dayım. Arkamda benim çok merak ettiğim, tarz olarak da canlı canlı incelediğimde de çok hoşuma giden yakışıklı bir elektrikli arabayla beraberim. Yeni Renault beş ile beraberim. Sizler de çok merak ediyorsunuz. Gelin hep beraber inceleyelim. Renault Acar'dayım, Bayrampaşa'dayım. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Gelin hep beraber incelemeye başlayalım. Renault beş aslında ilk başta bin dokuz yüz yetmiş iki yılında karşımıza çıkmıştı. Daha doğrusu atalarımızın karşısına çıkmış. Eski toprakların karşısına. Hatta daha demin bir abi geldi. Vay be yine Renault beş piyasada ha falan yaptı. Demek ki abi doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda caddeci piyasacı abilerdenmiş <laughs> diye bir esprili giriş yapmış olayım. Bu araba bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilk başta üretimine başlıyor. Daha sonra doksan altıda yerini Clio'ya bırakan bir model. Renault tarihinde güzel yeri olan, milyonlarca satış adeti olan ve hala günümüzde klasik olarak saklananlar da var, gündelik hayatta kullanılanlar da var. Pek çok emsaline karşılaşılabiliyor. Renault beş de geçtiğimiz yıl seri üretime hazırlandı ve satışa çıktı Avrupa pazarında. Ülkemizde ne zaman gelecek, gelecek mi gelmeyecek mi bunlar konuşuluyordu. Önce ülkemizde Zoe satıştan kalktı. Daha sonra hibrit Clio satışa çıktı ülkemizde. Derken Renault beş de geçtiğimiz günlerde geldi. Mayıs ayı içerisinde güzel bir lansman, hani güzel bir tanıtım yapıldı, böyle ufak çaplı bir tanıtım ama güzel organizasyondu. Sonrasında yine güzel bir lansmanla Renault beş satışa çıktı. Ta- tasarıma geliyorum önce. Tasarım diğer Renault modellerine, atıyorum mesela Captur veya işte Austral, Kangoo gibi modellere benzemiyor. Amaç burada bence şu, hani ürün gamında, ürün gamındaki diğer modellere benzetmekten ziyade Renault beşin kendi tarzını elektrikli olarak günümüze uyarlayabilmekti. Ve Fransız mühendisler, Renault mühendisleri bunu fazlasıyla başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş bulunmuşlar ki karşımızda böyle bir araba var. Bu araba iki tane donanım seviyesiyle satışta olacak. Şu anda ilk etapta bir tane donanım seviyesi, iki tane batarya seçeneğiyle satışta. Tekno paket görmüş olduğunuz araç Tekno paket, bir de iconic paket tanıtılmıştı. Iconic pakette birkaç ay içerisinde gelecek. Ee, geldiği zaman iconic paketi de mutlaka inceleyeceğim. Hatta Renault beşin test arabası çıktığı zaman, plakalandığı zaman da Renault beşi test etmeye geleceğim. Çünkü daha demin konuştuğumuz zaman ciddi anlamda merak ettiğim, sürüşünü merak ettiğim bir araba. İki tane batarya seçeneği var dedim, evet. Birisi kırk kilowatt saatlik, birisi de elli iki kilowatt saatlik. kırk kilowatt saatlik olan bu arabadaki batarya yüz yirmi beygir iki yüz yirmi beş Newton metre tork üretebiliyor. sıfır yüzü dokuz saniye, üç yüz on iki kilometrelik bir menzil sunuyor. Ve bu Menzile de D C şarjla yüzde ondan seksene yarım saat gibi bir sürede ulaşabiliyorsunuz. A C şekilde on bir kilowattlık da bir güç şeklinde standart prizden şarj edebiliyorsunuz. Bu ayrı bir mesele. Diğer arabada yüz elli beygir, iki yüz kırk beş Newton metre tork ve sıfır yüzü sekiz saniye olarak karşımıza çıkıyor. Normalde techno pakette daha farklı ama yine on sekiz inç çapında jantlar geliyor. Ama bunda daha farklı bir jant tasarımı geliyor ve yine şuralarda mesela Fransızlar güzel detaylar yapmışlar. İkonik arabalarında güzel detaylar yapıyorlar Fransızlar ve gerçekten hani wow dedirttiriyor, helal olsun dedirttiriyor. Şarj girişimiz burada bu şekilde. Bu arada arabanın şarjını nereden görebilirim dışarıdan derseniz ben onu hani ışıklı bir sembol bir şey zannediyordum. Şu anda daha demin hani yanarkenki görseli geliyor. Buradan bataryanın seviyesini görebiliyorsunuz araba şarj olurken. O da dışarıdan hani kontrol edebilmeniz adına güzel. Telefonla entegrasyonunu yapabiliyorsunuz arabanın, zaten onu da eklemeye gerek yok diye düşünüyorum. Günümüzdeki teknolojik bir araba sonuçta. Şurası yine böyle kaplama. Şuralar altlar falan böyle çizgi çizgi. Detayları çok tatlı olmuş bir araba. L E D aydınlatmalar önde var zaten bu arada. Hem Renault'un memleketi hem de üretildiği memleket Fransa. Onun da Fransız bayrakları böyle tatlı. Bu arada e-pop shifter mevzusu var. Onu da anlatacağım ama arabanın arka tarafına geliyorum. Renault beşin hatırlarsınız böyle küt net gelen bir arka tasarımı vardı. Zaten Renault beşin ara ara böyle eski Renault beşin görselleri gelecek. Bu arada Renault beş e, ya iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi iki yılında bu proje tekrardan hayata geçirildi. Hani tekrardan gelecek mi? Acaba gelse etki yapar mı gibi konuşuluyordu. Konsept olarak çıkmıştı. İlk konseptin de görselini koyacağım. Daha sonra seri üretime geçti. Renault dört daha sonra konsepti seri üretime geçti. on yediyi tanıttılar, daha sonra seri üretime geçecek mi geçmeyecek mi bilmiyoruz. üç nokta doksan iki metre civarında bir uzunluğu var bu arada. Clio'dan bir tık daha ufak ama daha yüksek bir araba. Ama bence tam hatchback bu arada. Hani tarz olarak zaten gayet on numara. Ee, Clio'da üç yüz doksan litreydi yanlışım yoksa bagaj hacmi ama hibritte E-Tech versiyonunda üç yüz bir litre. Bu arabada üç yüz yirmi altı litrelik bir bagaj hacmi var. Şarj kablomuz da bu şekilde. Stepne yok. Lastik tamir kitimiz, hava pompamız var. Bu arada bu arabada ısı pompası standart. Elektrikli arabalarda ciddi anlamda bir avantaj. Horoz detayları tabii sağda solda var. Elektrikli arabalarda ısı pompası ciddi anlamda avantaj. Hani ısınmasını, kışın bataryanın da sağlıklı bir şekilde ısınabilmesini sağlıyor. Ekstra olarak araç içinin de ısınabilmesini, sağlıklı ısınabilmesini sağlıyor. Ciddi anlamda avantaj olarak yorumlamak lazım.
L E D aydınlatmalar bu arada tırtıklı olması da gerçekten güzel olmuş. Şuraların kaplamasının parlak olması güzel olmuş. Herhangi bir yerde Renault logosu yok. Renault yazısı var ve beş. Gerçekten hani şu Renault beşi hani Renault'u koymadan beşi koysalar da olurmuş dedirten cinsten şık olmuş. Balık sırtı antenimiz. Normalde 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 ben arabaların pek fazla arkasına binmiyorum. Çünkü genel olarak benim için geniş oluyorlar boy <laughs> kalıp itibariyle, ama Renault beşin arkasına bineceğim. Merak ediyorum çünkü. Şu marşpiyelin eşikleri falan çok tatlı görünüyor. Kaplamasının hani tırtıklıları, tırtık detayları falan çok tatlı görünüyor. İçerisi genel olarak sert plastik ama detaylar çok hoş. Bu arabada opsiyon olarak Harman Kardon ses sistemi alabiliyorsunuz bu arada. Bu arabada ikonik pakette de e, cam tavan yok. Cam tavan neden yok? Yaklaşık bin dört yüz seksen yedi kilogram bir ağırlığa sahip. Bu araba yüz yirmilik versiyon, yüz ellilik versiyonu bin beş yüz kilogramın üzerinde bir araba. Yani hem elektronik aksam hem menzili olumsuz etki yapıyor. Hem de ağırlık etkisi yaptığı için cam tavan burada biraz mühendislik anlamda konulmamış olarak ben tekrardan yorum yapmış olayım. Yarı deri değil, kumaş, güzel şık koltuklarımız var. Çift renk kafalıklarımız böyle. Bak bu arada tavan detayları böyle çok güzel, baklava dilimi gibi. Cam baklava şekli. Koltuk detaylarımız da bu şekilde. Isofix desteği zaten hani olmazsa olmaz. Tamamen elektrikli bir altyapı, tamamen elektrikli bir platform, tamamen yeni bir platform üzerine inşa edilen bir araba olduğu için de bu arabada şaft tüneli yok. Çünkü bu arabanın içten yanmalı versiyonu da yok dostlar. O yüzden şaft tüneli denen bir şey bu arabada hiç yok. Muhtemelen olmayacak günümüzün şartlarına bakılırsa. Batarya önde. Bu arada önden çekişli bir araba. Austral E-Tech de çok iyi ya. bir iki motor var arabada, iki yüz beygir güç üretiyor. Elektrik desteği güzel. R-Link multimedya sistemi. Kokpit çok ufak ama şey e, böyle basık bir kokpiti yok. Hani hmm, evet cam bir tık basık gibi görünüyor. Ben genel olarak şöyle kocaman camı olan Doblo kullandığım için camlar basık gel- geldi bana. Geldim arabanın içerisine. Şimdi bu araba techno paket, ikonik paket geldiği zaman videosunu çekeceğim dedim. Arabanın şimdi teknolojik özellikleri de geleyim. Bu arabada Megane E-Tech'de olan direksiyon var. Orta logo, göbek yeni zaten yeni nesil Renault modellerinde olan göbek. Göstergemiz yanlışım yoksa ya on nokta bir ya da on nokta üç inç olması lazım. Buradan arabanın sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle gezineyim.
Bu şekilde ekran. Heh, E-Pop Shifter olayını anlatayım bak. Vites değiştiricimiz, tamam mı? Şimdi Renault bu arabada kişiselleştirme de sunuyor. U-Clip özellikleri vardı hatırlarsınız. O U-Clip'leri mesela burada hani sunuyordur diye düşünüyorum. Sunacaktır diye düşünüyorum. Ya da burada bir U-Clip özelliği aslında. Şu üst tarafını kişiselleştirebiliyorsunuz. İşte R beş yazılı olan var. Fransız bayrağı olan var. bin dokuz yüz yetmiş iki yazan var. Bu arada hani Renault tamamen yeni bir araba çıkartıp yeni bir altyapıda Renault beşi çıkardı ama bin dokuz yüz yetmiş ikide üretilmeye başlandığını da unutmamış marka. Onu da eklemiş olayım size. Bu arada kokpit Micra'nınkiyle birebir aynı. Micra da çünkü aynı fabrikada aynı altyapıyla üretilecek. Onu da eklemiş olayım. Bu arabada ısıtmalı ön koltuklar ve ısıtmalı direksiyonumuz da mevcut. Kış için ciddi anlamda avantaj. Evet, bu arada modları buldum. Sport abi, sportta kullanmak isterim. Sport, Perso, Comfort, Eco olmak üzere modlarımız var. Eller serbest park yardımımız var. Sürüşünüzü puanlayabiliyor zaten araba, hatırlarsınız ben şeyde mi, Joker, hibrit Joker'da yapmıştık burada. Ambiyans aydınlatmalarımız var. Ekran Android Auto, CarPlay bağlantımız var. Play Store'umuz var. Ekran bağlantısı bu arada, ekran arayüzü tatlı, keyifli gidiyor bu arada. Şey değil, sıkıcı değil, canlı. Bu arada yine Renault Clio'daki gibi tuşlarımız üstte. Ben <laughs> Clio'da komik gelecek belki ama size üstteki tuşları görememiştim. Menzil bu araba hazır olacağı saati buradan. Evet, bu arada diğer arabalarda hani ısı pompası vesaire de olduğu için bu arabada diğer arabalarda hani neyde vardı mesela? Capri'de var. E, Ford Capri'de, Explorer'da var. E, I D dörtte var. İşte ayarladığınız takdirde klima ayarlarını da buradan programlayabiliyorsunuz. Onu da burada yine Renault beşte yapabiliyormuşsunuz. Minimum yüzde yirmi, maksimum yüzde yüz gibi bir şarj ayarı da yapabiliyorsunuz. Jantlar bu normalde Tekno'da ya da ikonik olması lazım. Uyarı sesi. Abi araba dolu dolu bir araba zaten. Hani yaya algılaması olsun, şerit takip asistanı olsun, şeritte tutma asistanı olsun, o olsun, bu olsun. Hmm, otomatik parkına varana kadar her şeyi var aslında bu arabanın. Hani zaten o kısımları ben aslında test sürüşü kısmını anlatmak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Arabanın genel iç yapısına bakarsak hani malzeme kalitesi falan. Şuralar kumaş, güzel tatlı bir kumaş.
Bu kumaş anlayışını ben beğeniyorum. Seviyorum. Güzel. Ekstra olarak şuralar piyano bilek zaten ve ambiyans aydınlatmaları çok tatlı. Hani araba gerçekten çok sempatik bir araba olmuş. Hani ne bileyim mesela Bebek sahilde olsun, sağda solda olsun böyle bir tarz bir arabayla gezintiye çıkılabilir gibi olmuş. Ve şu ekranın birleşik gibi olması, hafiften dönük olması da bana Mercedes'in komanda ekranını hatırlattı. Ee, B M W'nin ekranını hatırlattı. Elektronik el frenimiz, oto hold'umuz burada. Burada bir saklama alanımız var. Burada yine kablosuz şarj pedi ve şey var. Ve şurada bir Renault beş silüeti var. Type C'ler, şarj soketi. Bu U-clip detayları yine buralarda olur diye düşünüyorum. Bu içerisi ufak mesela ama yine deri kolçak. Deri kolçak güzel iş görür. Yeter ki düzgün kullanılsın. Araba bu şekilde dostlar. Ama şu benim için bir dezavantaj. Ben elektrikli arabalara çok alışamamış birisi olarak şu anda araba açık mı değil mi onu bilmiyorum. Mesela gibi. Ee, araba genel olarak bu şekilde. Fiyatları zaten aşağıda fiyat listesi olacak. Ben videodan fiyat belirtmiş olmayayım. Heh, bu arada evet bak şuralarda şeylerimiz var. Ve bu araba önden çekişli. Batarya motor da önde. Bu arada kumandamız da bu şekilde. Renault'un klasik kumandası. Sol taraftan şarj oluyor. Burayı da göstereyim, ondan sonra videoyu bitireyim. Daha detaylı ve tatlı, güzel bir sürüş videosu gelecek. Onu ben sözünü aldım. Evet. altı A K yanlışım yoksa. Bataryanın kodu. yüz yirmi beygir güç, iki yüz yirmi beş Newton metre tork, üç yüz on iki kilometre menzil. Hmm, yüzde ondan yüzde seksene yarım saatte hızlı şarj. Bu şekilde güzel verileri var. Menzil bir tık daha böyle iyi olabilirmiş ama üç yüz on iki kilometrede yüz elli beygirlik versiyonu dört yüz on kilometre civarına çıkıyor. Onu da eklemiş olayım. Genel olarak Renault beş bu şekilde. Vallahi umarım ülkemiz yollarında daha çok görürüz. Çokça görürüz. Tatlı bir araba olmuş. Ben buradan Fransız mühendislere de teşekkür etmek isterim yani şahsen güzel olmuş. Umarım faydalı bir içerik olmuştur Renault beş hakkında. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Acar Renault Bayrampaşa ailesine de tekrardan teşekkür ederim. Araba konusunda yardımcı oldukları için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.